Gelelim bir orta saha transferiyle Rodrigo de Paul transferi. Galatasaray'ın gündemine gelen Rodrigo de Paul. Biliyorsunuz de Paul, bizler aslında futbolu yakından takip edenler onu Atletico Madrid'de yapmış olduğu mükemmel işlerle biliyor. Fakat dünyanın sahnesine de biraz Dünya Kupası ile çıktı. Yani Dünya Kupası'nda özellikle McAllister ve Rodrigo de Paul'ün orta sahadaki o e, mükemmel uyumu, hem kesicilikleri hem de oyunun hücum yönünde kattıklarıyla çok ciddi anlamda fark yarattıklarını görmüştük biz Rodrigo de Paul ve McAllister ikilisinin. Ve Galatasaray Rodrigo de Paul'ü gözüne kestirmiş durumda. otuz yaşında de Paul. otuzuna da hemen hemen yeni girdi. Tecrübeli tabi. Şimdi piyasa bedeli otuz milyon euro. Bir yıl daha kontratı var. Özür diliyorum, iki yıl daha kontratı var Atletico Madrid'de. Galatasaray'a gelmesi kolay olur mu? Çok da emin değilim. Ama gelirse iş yapar mı? Ona bakmak lazım. Bir defa şimdi Galatasaray son e, özellikle Avrupa maçlarında, Şampiyonlar Ligi maçlarında bunu yapmıştı biliyorsunuz arkadaşlar. Ne yapmıştı? Kaan Ayhan Torreira ikilisini kullanarak iki altı numarayla oynayıp ön tarafta olan işte gününe göre Kerem, Barış, Icardi, bazen Zaha, Barış, Icardi ve tabii ki Mertens. Hatta bazen Mertens yerine Kerem. Bu tabloyu iki altı numarayla desteklemek istedi Galatasaray. Bunu da bir oyun kültürü haline getirdi. Nitekim biz daha sonra neyi gördük? Aslında milli takımımızda benzer bir şey oynamaya başladı. Yani Kaan Ayhan, Hakan Çalhanoğlu, İsmail Yüksek, Kaan Ayhan. En son maç Salih Özcan, Salih Uçan diyecektim bak, Salih Uçan beni andı. Salih Özcan, Kaan Ayhan. Yani iki altı numarayla oynamak bizim takımlarımıza biraz daha konforlu geliyor. Ee, özellikle Avrupa maçlarında. Hal böyleyken De Paul de e, Fatih ne demiş? De Paul almaya gider, Torreira'yı kaptırırız Atletico Madrid'e. Allah korusun diyelim. Neden Allah korusun? Çünkü Torreira gerçekten Galatasaray için bir bel kemiği. Ya. Hakikaten bulunmaz bir nimet, inanılmaz bir oyuncu e, Torreira. Bir de altı milyon euroya, yani bazen sosyal medya şeyleri görüyorum. Yani altı milyon euroya Torreira'yı nasıl kapattın Erdem Başkan falan diye sözler görüyorum. Hakikaten o kadar doğru ki. Ya arkadaş, Muçi'nin on bir on iki milyon euro olduğu yerde işte Rafa Silva yeni alındı. üç yıllık on sekiz milyon euro olduğu yerde hani Torreira'ya altı milyon euro, hani amiyane tabirle sudan ucuz. Hakikaten sudan ucuz. Yani Torreira sudan ucuz.
De Paul de bu anlamda hem sekiz numarasında işin olan hem de kesici nitelikte bir oyuncu. Bu hani İngilizlerin İngilizce tabirde de çapa dedikleri. Hakikaten merkezde koşan, basan. Ya ikinci bir Torreira gibi düşünün orada. Ki Torreira da Fiorentina'da sekiz numara oynamıştır. Onu da belirtmekte yarar var. Yani hem Torreira hem Rodrigo de Paul e, aynı dili konuşacaklar bunlar. Herkes İspanyolca konuşacak. Hal böyleyken yani bu transfer olursa Galatasaray'da tadından yenmez. Rodrigo de Paul transferini ben böyle okuyorum. Sizler nasıl okuyorsunuz? Onları bir yazalım, yorumlayalım, konuşalım. Luis Kızıltepe demiş ki şampiyon Galatasaray yine şampiyon olacak demiş. Ee, sorular var. Sorgulayan insan demiş ki Barış Alper kesin gider mi? Tamam, o haberimize gelelim. De Paul'ü bitirdik. Barış Alper gider mi? Arkadaşlar Barış Alper'e transfer teklifi geldi bile. Ben size söyleyeyim. Barış Alper'e şu anda çok ciddi anlamda Liverpool'dan bir talep var. Zaten bunu biraz açıkçası İngiltere basınını takip edenler orada çok önemli kaynaklarda aslında Barış Alper Yılmaz'ın yavaş yavaş hani transfer yolcusu olduğunu söylüyor. Ha, rakamlar ne olur? Ona bakmak lazım. Tabii Galatasaray'ın burada hani e, bir ciddi bir beklentisi var. Bu arada adaylar arasında Brighton var, Manchester United var ama en kuvvetli ihtimal, yani şöyle söyleyeyim. Yani bugün Transfermarkt'a girseniz Barış Alper Yılmaz'ın yüzde doksan Liverpool'da olduğunu göreceksiniz. Ya Barış Alper Yılmaz yüzde doksan Liverpool'da. Onu söyleyeyim. Ha Veli çok eleştirildi. Veli abi diyeyim T R T Spor'da. O da hani ya işte çok sen Semih'i sormadın da sarı saçlı çocuk diyerek hatırlattın da Van Dijk'a özellikle Barış Alper Yılmaz'ı sordun falan vesaire diyorlar ama o iş öyle değil. Ben size o işin aslını söyleyeyim. Veli'nin de kulağına gelmiş, Veli abinin de kulağına gelmiş muhtemelen. Ee, Barış Alper Yılmaz'ın Liverpool'a gideceğini. Dolayısıyla Van Dijk'la takım arkadaşı olacak Barış Alper Yılmaz. Onu söyleyelim. Çok çok büyük ihtimal. Kendisine çok uygun bir takıma gidiyor. Premier Lig onun için çok uygun. Ne kadar uygun olduğunu herkese gösterdi. Fizik, kalite, kuvvet olarak. Dolayısıyla yüzde doksan ihtimal bugün ama çok büyük ihtimal artık Barış gitti. Ee, Evren Deniz demiş ki sus daha pişmedin, nereye satıyorsun? Fer, Fırat Kavak da demiş ki Bışar, Ferdi için haberler var mı? Birazdan Ferdi'ye de gelelim ama e, biz önce bir Barış Alper Yılmaz'da hemfikir olalım. Barış Alper Yılmaz arkadaşlar büyük ihtimal gitti. Yolcu yolunda gerek. Yani olması gereken de bunu da söyleyeyim. Galatasaray iki milyon euroya aldı. Zaman zaman oynattı, oynatmadı, bekletti. Bu Barış Alper Yılmaz'ın yanlış hatırlamıyorsam üçüncü sezonu Galatasaray'da geçirmiş oldu. Artık belli bir seviyeye geldi. Yaşı yirmi dörde geldi. E, gitme zamanıydı. Doğru da yolda. Ha ben otuz milyon euro civarı bir bonservisle gideceğini düşünüyorum. Yani otuz otuz beş milyon euro civarı, otuz milyondan da az olmamak şartıyla, onu söyleyeyim bak. otuz milyondan az olmayacak bir bonservis bedeliyle Liverpool yolcusu olduğunu düşünüyorum Barış Alper Yılmaz'ın. Ne olur bilinmez tabii, transferde imzalar atılana kadar hiçbir şey bitmemiştir. Bazen gidersiniz Barış Alper Yılmaz'ın, örnek olarak söylüyorum. Hanımı varsa, evliyse hanımı, değilse sevgilisi beğenmez. Ya biz Manchester'da yaşayalım derler. Manchester'da benzer bir teklif yapar. Bir anda Barış Manchester'a gider. Ha, Liverpool onun için çok uygun bir yer mi? E tabi orada sağ kanatta Muhammed Salah var. Hala. Yani öyle bir etki de var. E, sol kanatta da rakipleri fena değil. E, ya çok ciddi bir forma rekabetine girecek. Orada da dokuz numarada oynayabilir ama hani fizik kondisyon olarak oraya oraları çok rahat oynayacak kalitede bir oyuncu Barış Alper Yılmaz. Onu söylemekte yarar var. Mehmet Kokan demiş ki Bışar Bey iyi yayınlar. Galatasaray alırken eski kulübüne yüzde yirmi pay bırakmıştı. Bu ne olacak? Bu parayı ver, vermek istemezse Galatasaray istemez. Takas artı para ister mi? Vermek ister Mehmet ya. Yani bu arada ikiye aldın. otuza sattın. E şimdi e, yirmi sekizin yüzde yirmisini ver bir zahmet ya. üç nokta altı milyon euro. Şey için de çok büyük bir rakam yani baktığın zaman. Keçiören gücü için de çok ciddi, çok büyük bir rakam. Gelelim Barış Alper Yılmaz iddiasını bitirelim. Sizlerin de fikirlerini alalım. Sizce Barış Alper Yılmaz gitmeli mi? Deniz Taşdelenler demiş ki Ümit Özat Barış büyük takımlara gidemez. on beş yirmiden fazlaya gidemez diyordu. Ya Ümit abi bir yorum yapıyor sonuçta. Hepimiz burada yorum yapmak için varız. Ümit abinin yorumları çok kıymetlidir. Ha, hani bizler netice itibariyle olmayan bir şey söylüyoruz. Bir fikir bazen tutar tutmaz onu zaman gösterecek. Yani her zaman tutacak diye bir şey yok. Salah ile Barış Liverpool'u uçurur demiş. İlhan Muydun Ali demiş. Arkadaşlar sizlerden ben bir bereket like'ı daha alabilirsem çok mutlu olurum. Lütfen bir like atın. Bir kendimize gelelim. Mazhar Kuş demiş ki otuzdan aşağı giderse yönetimi kovalayarak kovmak lazım. Bakın onu da söyleyeyim. Bu arada Galatasaray ilk olarak Sacha Boey'i satacağı zaman öyle bir ihtimal vardı. Yani on yedi on sekize az daha aman Allah korusun gidiyordu Sacha Boey. Yani orada Erden Timur'un biraz transfer hamleleri, transfer oyunları fark yarattı. Onu söylemekte yarar var. Dolayısıyla bu yönetim aman orada bir amatörlük yapmasın ama sağ bek oyuncusunun otuz milyon euroya gittiği yerde sağ ön oyuncusunun, ben size söyleyeyim, Arkadaşlar rahat bir otuz otuz beşi var. Yani evleviyetle deriz biz. Eğer sağ beki otuz milyon euroya satıyorsan sağ önü evleviyetle otuza satarsın, otuz beş kırkı bulabilirsen. Bulmalısın da. Yani bulmalısın da. Neyse. Gelelim Guelo Doe. Guelo Doe. Ben Doe diye okuyorum. Yanlış okuyor isem lütfen bana söyleyin. Fransız bir arkadaşımla konuştum. O da Doe dedi. Ben de ona göre okuyorum haberini. Şimdi yedi milyon euro bir piyasa bedeli var. bir seksen yedi boyunda bir bek. yirmi bir yaşında iki bin iki doğumlu terazi burcu. Şimdi terazi burcu neden önemli? O da gerçek erkek burcu olduğu için. Ben de terazi burcu, burcuyum. Osman demiş ki abi senin ideolojini tebrik ediyorum. Çok zeki ve ahlaklı bir adamsın. Osman çok teşekkür ediyorum. Sen öyle gördüğün için Allah razı olsun. Fil dişi sahilli ve Fransa'nın Angers şehrinde doğdu Doe. Yani ama milli takım olarak fil dişini seçtiğini belirtmekte yarar var. İki kere de milli oldu. Oraya de biliyorsunuz e, orada yani bir fil dişi kökenli bir oyuncuydu ama oraya bir türlü olmadı. Fakat ben Doe'nin bir aday futbolcu olarak önemli olduğunu düşünüyorum. Bir de bir seksen yedi boy şundan dolayı çok önemli arkadaşlar. Bakın biz bunu e, nerede gördük? En son Türkiye-Hollanda maçında o kadar güzel gördük ki. Nasıl mı? Şimdi modern sağ beklerin hepsine baktığımız zaman arkadaşlar boy olarak çok uzunlar. Mesela bizim Ferdi Kadıoğlu o gün bir yetmiş boylarla Dumfries'in karşısında neredeyse eziliyordu. Çok zorlu anlar yaşadı. Çok zor anlar yaşadı. Dumfries'in boyu bir seksen sekiz. Bu anlamda Doe'nin boyu da bir seksen yedi. Yani Galatasaray çok modern bir bek alıyor. Onu söylemekte yarar var. Bakın Galatasaray çok çok modern bir bek alıyor arkadaşlar. Yani bunu belirtelim. Ee, Galatasaray eğer tabii Doe'yi alırsa, Doe transferi böyle. Doe ile ilgili söylemek isteyen hani yazanlar varsa onların da fikirlerini alalım. Onlar, sizlerin fikirleri de önemli. Doe sanki ikinci seçenek gibi duruyor. Galatasaray'ın istediği öncelik bu oyuncu değilmiş gibi geliyor. Diğer seçeneği de bakalım. Onu da bir değerlendirelim şimdi arkadaşlar. Ama beş milyon euro Galatasaray'ın bir teklifi var Rennes. Ha şöyle bir hikaye gibi bu arada. Hani Sacha Boey de Rennes'den geldi. Ama e, otuza gitti. Doe de aynı verimi verir mi? Aynı etkiyi verir mi? Kulağa hoş gelen bir hikaye. Tutar mı bilemeyiz. Elber Mehmetov demiş ki boş oyuncu abi, yanlış transfer olur. İlk yılda verim anla, anlamazsınız. Birkaç yıl beklemek lazım verim almak için. Ama vallahi kardeşim Boye gibi olacaksa da Boye'de de ilk yıl transferde bir verim alamadın ama günün sonunda otuza gitti.
Ee, Çocukça T V demiş ki Doe'yi transfer değil yazın bu kenara. Ben Boya için de aynı şeyleri yazıldığını hatırlıyorum. Ha illa iyi olur kötü olur her zaman aynı verimi verir, verir vermez onları bilemeyiz. Fakat ee, yani ben açıkçası Doué'nin aday oyuncu olarak kıymetli olduğunu düşünüyorum. Mehmet demiş ki Wesley, Wesley Teixeira Fenerbahçe'ye gelme ihtimali var mı? Onu da verelim birazdan. Birazdan Fenerbahçe'ye geleceğiz arkadaşlar. Fener, Fenerbahçe'ye geleceğiz. Sizlerden biraz like istiyorum. Güzel insanlar, güzel arkadaşlarım benim. Like istiyorum. Ee, diğer oyuncuya gelelim. Amar Dedic. Salzburg'un oyuncusu Amar Dedic. Amar Dedic gerçekten o da yine Galatasaray'la ismi çok ciddi anlamda anılıyor. Bu arada Cemil Taşkele T V demiş ki Bışar Bey iyi yayınlar. Siz yayınlarınızla ilgili ulaşmak istiyorum. Sizinle nasıl iletişime geçebiliriz? Sevgili Cemil Taşkale b t v online at gmail nokta com adresinde bize ulaşabilirsin. Ama senin mailin bana gelmişti. E, moderatörlük için yanlış hatırlamıyorsam ben unutmam. Fakat e, şu anda öyle bir pozisyon ihtiyacımız yok. Onu söyleyebilirim. Şimdi Amar Dedic boşnak bir oyuncu. E, en son iki bin yirmi üçte sözleşmesini uzattı Salzburg'la. Red Bull Salzburg'la. iki bin yirmi yedi yılına kadar da sözleşmesi devam ediyor Amar Dedic'in. Avusturyalı. E, daha doğrusu Avusturya doğumlu ama Boşnak. Şimdi Boşnak oyuncuların e, bizim ülkemizde iş yaptığı konusundayım, kanısındayım ben. Hani bu anlamda bir avantaj. E, Avusturya altyapısı, Sturm Graz altyapısından çıkıyor. Sonra Salzburg'a kadar geliyor. E şimdi e, hal böyleyken ben açıkçası e, yani Amar Dedic transferinin fayda sağlayacağını düşünüyorum. Bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz. Hem Doe hem Amar Dedic. Amar Dedic biraz daha olmuşu. Daha zor ama daha olmuşu. Galatasaray benzer transferleri yaptı mı daha önce? Evet yaptı. Daha olmuş bir isim. Daha hazır bir isim. Ha, bak mesela Mehmet Kokan demiş ki McTominay Bissaka seçeneği olabilir mi demiş Barış satılırsa. Yani ya Wan-Bissaka İngiliz bir oyuncu. Ben çok hani İngiliz oyuncuların bizim ülkemizde iş yaptığını düşünmüyorum niyeyse. Var mı örneği İngiliz olup Türkiye'de iş yapan örnek var mı? Ben çok emin değilim açıkçası buna. Hani sizler de kıymetli yorumlarınızı yazarsanız mutlu olurum. Dolayısıyla ben Wan-Bissaka yani baktığın zaman gerçi İngiliz milli takımında sağ bekler de Trippier, Walker, Alexander-Arnold bayağı seçenek var. İşi çok zor. Fakat arkadaşlar ben Wan-Bissaka'cı değilim. Daha aday bir futbolcu olmuş değil de aday bir futbolcu almayı yeğlerim ben orada. Güzel insanlar. Mehmet Eğilmez demiş ki transferlerde geç oyuncu en mantıklısı. Çok isim yapmış insanlar uyum sağlamakta da zorlanıyorlar. Gençler iyidir. Genç oyuncu demiş pardon Mehmet Eğilmez. Ya tecrübe de alacaksın kardeşim. Kadronda Icardi varsa, Mertens varsa, Zaha varsa, Ziyech varsa e sağ beke de bir tane genç aday oyuncu al yani. Elvar Mehmetov da demiş ki garantiye gitmek lazım. Wan-Bissaka'yı verelim on beşi. Bir sonraki yıl otuz beşe satarsın. Hem Bissaka hem iyi bir sekiz numara demiş. Selahattin Uluç da demiş ki bizim Dursun Başkan Barış Alper'i on milyon euroya satar. Vallahi sanmıyorum. Gelelim. Doe transferini de bitirdik. Amar Dedic'i bitirdik. Şimdi bir Oğuz Aydın'ı konuşalım. Sonra da McTominay diyelim mi arkadaşlar? Önce Oğuz Aydın, sonra e, bir McTominay diyelim. Scott McTominay diyelim. Adım adım gidelim. Biliyorsunuz McTominay da Galatasaray'a karşı rakipti. E, onu da belirtmekte yarar var. Benzer kaygılarım var onunla ilgili de onları da biraz sonra ifade edeceğim. Sizlerden bir kere daha bir bereket like isteyeyim. Biraz like atarsanız bizi mutlu edersiniz. Mehmet demiş ki abi Portekizli teknik direktörler de bu ülkede şampiyon olamadı. O zaman Mourinho'yu getirmeyelim demiş. Vallahi kardeşim ben sana bir şey söyleyeyim. Mourinho transferiyle ilgili. Şimdi yani bu ciddi bir kaygı ya aslında baktığın zaman. Genelde şimdi Ancelotti'nin burada çok güzel bir sözü var. Hep diyor ki Ancelotti futbol ülkelere göre değişkenlik gösterir. E, Portekizli hocalar kendi oynattıkları oyunla bizim ülkemizde sıkıntı yaşadıklarını gösterdiler bize. Hal böyleyken biz niye bunlarda ısrarcı olalım? Niye devam ettirelim? Yani ben açıkçası Mourinho tamam çok daha global bir isim. Kabul ediyorum. Ama Mourinho mu De Zerbi mi diye sorsaydılar bana ben De Zerbi'yi seçerdim. Marsilya'ya gitti. Ben De Zerbi'yi seçerdim. Bu da bir kenarda dursun. Gelelim Oğuz Aydın meselesine. Arkadaşlar bir defa Oğuz Aydın'ın bu ligin en iyi ön bölge oyuncularından bir tanesi olduğunu ifade etmek isterim. Çok genç, iki bin doğumlu ve biz ondan bir Barış Alper tarzı bir oyuncu göreceğiz. Tamam mı?
Barış Alper'e çok benzeyen bir tarzı var. Geçen sene yine çok istikrarlı oynadı. Ve yavaş yavaş yukarıya çıkan bir kariyeri var arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Üçüncülük, ikincilik, Süper Lig, yani Den Haag doğumlu, Hollanda doğumlu ve adım adım yukarı giden bu kariyerinde ben onu çok önü açık görüyorum. Sağ kanat oynuyor ağırlıklı olarak, sol kanat oynuyor. Yani tam bir Barış Alper Yılmaz. E Barış Alper'in yerini alacak muhtemelen hem Türk olması hasebiyle hem de e, tabi e, Barış Alper gittikten sonra da yerine olacak. Maçların çoğunda da oynadı geçen sene. Epey, yani belki otuz otuz iki maçta ilk on bir oynadı. Bu anlamda da kıymetli. Ya ben önü çok açık bir transfer olarak görüyorum. E, Süper Lig tecrübesi var. Barış Alper Yılmaz'ın e, Süper Lig tecrübesi yoktu biliyorsunuz. Ona rağmen geldi, üstüne koya koya gitti. Yani Oğuz Aydın'ın e, şöyle bir avantajı var arkadaşlar. Yani iki senedir Süper Lig oynuyor bu adam. Ve geldiği zaman ilk on bire aday futbolcu doğrudan. Doğrudan ilk on bire aday futbolcu. Enes Faruk Şanlı demiş ki Beşiktaş'tan Nathan Redmond var. Sonra sakatlığı olmasa Fenerbahçe'de King var aslında. Fizikli oyuncular iş yapar demiş. Ee, sevgili kardeşim. Bu arada iki dedim ama üç, üç, üç yıldır Oğuz Aydın e, Süper Lig'de top koşturuyor. Yani çok ciddi bir tecrübe. Abi biraz futboldan anlıyorsam Oğuz Aydın Galatasaray'da çok başarılı olur. Barış'tan bile çok etki yapar. Evet, yapabilir. Onu söyleyeyim. Ama tabii çok da acele etmemek lazım. Ee, yani Barış daha erken geldi. Ha, Oğuz da üç yıldır Süper Lig'de. Bu da çok ciddi bir avantaj. Onu da söyleyelim. Şimdi güzel arkadaşlarım, Oğuz Aydın'ı bitirdiysek gelelim McTominay'a. Hunt Pink Waving demiş ki on bir Temmuz'da lig fikstürü çekiliyormuş. Yine son hafta F B derbisi mi çıkar bu kurada? Vallahi Tsubasa inşallah çıkmaz, onu söyleyeyim. Yani hepimiz çok geriliyoruz o son hafta derbisi aman aman falan diye böyle uğraşıp duruyoruz. Toplum da çok geriliyor. O yüzden bence hiç son hafta derbiye falan gerek yok. İlk orta haftalarda falan oynansa yeterlidir. Evet, gelelim McTominay'a. Arkadaşlar McTominay tabii hani bu arada Recep Kum ne demiş? Abi on iki gün sonra Lugano maçı var. Ön eleme yönetim çantada keklik mi görüyor? Olası elenme de ne olur sence? Mourinho gider. Gitmez gitmez. Gelelim birazdan McTominay'ın hemen ardından Fenerbahçe'ye gidelim güzel arkadaşlarım. Şimdi arkadaşlar Scott McTominay hiç tartışacak bir şey yok. İyi bir oyuncu, orta sahada oyunun her iki yönünü çok iyi oynayan bir oyuncu. Benim kaygım ise şu. Bakın biz geçen sene Galatasaray olarak Manchester United deplasmanda yendik. İçeride de yeniyorduk. üç gol attık. Onlar da üç gol attı. Ve hani genel anlamda kaç oyuncu alırsın dersen Manchester'dan Galatasaray'a, hani böyle bütün takımı değiştiririm demem. McTominay'da özel İskoç'ta olsa, yani o bölgeden bize gelen oyuncularda genelde bir başarısızlık oluyor. Bakın Zaha ve Ziyech'te bile ne kadar zorlandı Galatasaray ki Afrika kökenli olmalarına rağmen. Hal böyleyken ben abi Premier Lig'den gelen oyuncuya biraz soru işaretli yaklaşırım. Bir mesafeliyimdir. Umarım ben yanılırım. Olur mu? Umarım ben yanılırım ama e, ben McTominay transferinde biraz soru işaretliyim. Daha benim tarzım, az önce de söyledim. Mesela McTominay mı Rodrigo De Paul mü? De Paul. Anlatabiliyor muyum? Ben daha e, McTominay'ı alacağıma Kerem Demirbay'la devam ederim. Kaan Ayhan'la devam ederim. Yani şunu da söyleyeyim. yüz iki puan toplamış kadro. E Galatasaray'a geçen sene şampiyonluğa kim götürdü? Bana Galatasaray'ın son hafta ya derbiye çıkarken falan mesela kaç tane oyuncusu transferdi? Bir Ziyech var. Değil mi? Başka bir de Köln var mecburiyetten. dokuz oyuncudan sadece iki tanesi ama sadece ve sadece iki tanesi transfer. Mehmet demiş ki Guardiola'yı getirmeyelim. İspanyol hocalar burada iyi olmadı. Yanlış düşünüyorsun bence demiş. Sevgili Mehmet bak. Ben bu tezimde iddialıyım. Del Bosque de bir dönemin Guardiola'sıydı. Bunu unutma. Tamam mı? Ne oldu geldi buraya? Frank Rijkaard nerede hocaydı? Galatasaray'a geldi ne oldu? Şampiyonlar Ligi alarak geldi ha, yanlış anlama. Aragones biraz da hani kimse Guardiola'nın hocalığını tartışmıyor. Tartışacak bir şey yok. Fakat futbol ülkelere göre oynanır. on yedi yıldır ülkemizde Türk hocanın şampiyon olması tesadüf değil. Tamam mı? Ha, bunu kıracak hocalar vardır, muhakkak da olacaktır. Bu başka. Ama bizim söylediğimiz şey bir tespit. Tespit. Çocuk T V demiş ki Zaha bu sene şov yapacak. Kerem gidiyor, önü açık, bak görürsünüz. Orada ben de aynı fikirdeyim. Kerem Aktürkoğlu'nun gitme olasılığı çok çok yüksek. Ve Zaha'nın düzenli on bir oynadıkça skor katkısını çok daha fazla olacağını düşünüyorum ben. Biraz topla oynamayı çok seviyor. Fazla topu ayağında tutuyor. Burayı biraz bırakmasında yarar görüyorum. Topla oynamayı biraz azaltırsa çok fayda sağlar. McTominay'ı da bitirdiysek gelelim Fenerbahçe'ye. Mehmet demiş ki abi şunu mu demek istiyorsun? Fenerbahçe şampiyon olamaz. Güzel arkadaşım. Şimdi Fenerbahçe şampiyon olamaz demiyorum. Eren şu bardağı değiştirir misin sana zahmet? Ya da yıkayıp getirirsin. Al al direkt görünmüyorsun. Sıkıntı yok. Şimdi